Evet arkadaşlar, bugün amcamdan bana bir tane hediye gelmiş. Üstünde şöyle bir soru var. Çocuk artı bir şey olmuş. Çocuğu mutlu etmiş. Sizce ne olabilir? Benim cevabım şu. Çocuğa mutlu, güzel, çocuğun seveceği bir hediye alınmış ona. O yüzden mutlu olmuş olabilir. Şimdi üstünde şöyle iyi kullanışlar gibi bir yazı yazıyor. Benim İngilizcem pek iyi olmadığı için okuyamadım. Şöyle içinden oo, şöyle bir şey çıkıyor okumanız için. Şans bilekliği deniyor buna. Şöyle siparişiniz için çok teşekkür ederiz. Bu küçük hediye sana şans getirsin yazıyor. İşte bizi yorumlara likelayın falan yazıyor. Ondan sonra şöyle küçük bir paketimiz çıkıyor. Bir tane daha paket var. Şöyle üstünde küre yazıyor. Bakalım nasıl bir küreymiş. Bence güzel. Oha! Bir de içinden şöyle bir şey çıkıyor. Koruma şey. Şuna bakın. Üstünde Hızır Karayel yazıyor. Benim ismim. Aa. Şöyle baya güzel. Karlı gibi. Altında ışığı bile var. Şuna bakar mısınız? Işığı renk değiştiriyor. Bunlar baya pahalı. Şöyle. Çok güzel. Baya pahalı ama. Şöyle. Ben bunu çok beğendim. Diğerine geçelim bakalım. Diğerinde neler var? Ben bence iki tane bir şey var diye tahmin ediyorum. Notebook yazıyor üstünde. Küçük Prens ışıklı notebook. Şöyle açıyorum. Allah'ım patlamayacak inşallah. Ha, patlamadı. Şöyle. Oo. İçinden bayağı güzel bir şey çıkacak. Şöyle güzel bir şey çıkıyor. Bakalım neymiş bu? Aa. Arkadaşlar şöyle bir notebook çıktı. Ayarlanabilen şöyle. Koyayım. Şurada açma kapama tuşu var. On off. Açayım. Bakın Küçük Prensli. Bence çok güzel. Böyle dekorasyonları da var. Arkadaşlar bu da Küçük Prens'iydi. Ben Küçük Prens'e benzediğim için bence. Amcam böyle yapmış. Bunu Hızır Karayel yazmıyor ama bu da bence bu da bence güzel. Güzel. Işığı böyle kaliteli.